Bir iş yaparken önünde duran o işi aşkla yap. Bir insan severken dünyanı büyüleyen o insanı aşkla sev. Bir şiir kaleme alırken ilhamına kapıldığın o şiiri aşkla ve şevkle yaz. Bir gülü koklarken o gülü aşkla kokla. Birine yardım ederken gönlünden gelsin bu duygu. Bir yere varırken oraya öncelikle değecek bir mutluluk götür. Bir şehre yerleşirken orada yaşayanların yaşam alanlarına saygı duy. Bir dağa tırmanırken oradaki muhteşem tabiatı elinden geldiğince koru. Süzüle süzüle uçan bir kuşu hayranlıkla izlerken kuşun varlığına selam göndermeyi ihmal etme. Baktın ufka, ellerinle umudu dik. Yağan yağmur altında dakikalarca ıslan. Görünen güneşe tüm bağrını aç. Hiçbir şeyi lüzumsuz görme. Hiçbir insanı gereksiz varlık diye tanımlama lügatinde. Kendini küçümseme. Kendine karşı acımasız ve haksız olma. Kendine dair hüzün dolu duygular besleme. Kendine yönelik amansız savaşlar içerisine girme. Kendini üzmek için değil, mutlu etmek için çabala. Alıp verdiğin her nefesin hakkını ver. İçtiğin kaynağa, yediğin ekmeğe ihanet etme. Bütün benliğinle sarıldığın kalbi üzme. Yüreğinden kopan hislerle can dediklerine sırtını dönme. Söz verdiğin kulağı hayal kırıklığına uğratma. Rast geldiğin olumsuzluğu olumluya çevir. Karşılaştığın sorunu hemen çözmeye çalış. Sebebi olduğun cümlenin sonucuna A'dan Z'ye katlan. Ektiğin ekini vakti geldiğinde biç. Derslerine zamanında önem ver. Değerlerine vakit varken anlam kat. Pişmanlıkları yudumlayan isim olma. Keşkeleri habire sırtlayan omuz olma. Yaşarken boş durmakla arana mesafe koy. Çoğu günü birbirine benzeyen bir birey olma. İçindeki güzellikleri ortaya dökmekten geri durma. Güzel düşüncelerini başkalarıyla paylaşmaktan çekinme. Hayattan ve insanlardan kendini soyutlama. Açık, dürüst, güvenilir ve net ol. İkide bir kendini gizleyen, sık sık yanlış yapan, sırları açığa vuran ve net olmayan cümleler kuran olma. Yanına gelenle adabına göre yakınlık kur. Bir konu hakkında fikrini soranla düşünceni belirt. Bir meselede kapını çalana evini buyur et. Ocağına sığınana varlığını süpürge et. Sana teslim edilmiş emanete gözün gibi bak.